Merhaba dostlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ama çok lezzetli ve faydalı ısırgan otlu lorlu tava böreği tarif vereceğim. Pazardan aldığımız bir bağ ısırgan otunun kalın sap kısımlarını kesiyoruz. Isırgan otunu tuzlu ve sirkeli suda 15-20 dakika bekletiyoruz. İyice yıkayıp süzdürdüğümüz otumuzun kalın ve sert saplarını kopartıyoruz tek tek. Ayıkladığımız otumuzu ince ince kıyıyoruz. Tavaya 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı döküyoruz ve doğradığımız ısırgan otunu ilave edip karıştırarak sadece 2-3 dakika kadar kavurup ocağın altını kapatıyoruz. Kavurduğumuz ısırgan otunun üzerine 1 su bardağı lor, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve yarım çay kaşığı da kimyon ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Siz karabiber gibi ağız tadınıza uygun başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Börek harcımız hazır. Sosumuz için bir kaseye 1 adet yumurta, yarım çay bardağı zeytinyağı ve 1 su bardağı yoğurt ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Kullanacağımız 3 yufkanın ikisini ortadan ikiye bölerek ikişer parmak kalınlığında şeritler halinde kesiyoruz. Kestiğimiz yufkaları elimizle açıyoruz ve aynı şekilde ikinci yufkayı da hazırlıyoruz.
Tavamıza 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı döküyoruz ve bir fırçayla her yerine gelecek şekilde yağlıyoruz. Kalan bir yufkayı tavamıza yerleştiriyoruz. Kestiğimiz yufkalardan birini üzerine koyuyoruz ve elimizle her yerine gelecek şekilde dağıtıyoruz. Hazırladığımız sosun yarısını kaşık yardımıyla yufkaların üzerine döküyoruz. Isırgan otlu, lorlu iç harcımızı yufkaların üzerine döküyoruz ve her yerine gelecek şekilde kaşıkla yayıyoruz. İç harcı daha fazla olsun istiyorsanız 2 bağ ısırgan otu da kullanabilirsiniz. Kestiğimiz diğer yufkayı da aynı şekilde iç harcımızın üzerine yerleştiriyoruz ve kalan sosumuzu döküyoruz. Yufkanın kenarlarını düzgün bir şekilde üzerine örtüyoruz. Örttüğümüz yufkanın her yerine gelecek şekilde sıvı yağ sürüyoruz. Böreğimizi kısık ateşte ara ara hamsi tavası gibi döndürerek ve altları nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Yaklaşık 15 dakika pişirdiğimiz böreğimizi şimdi çeviriyoruz ve diğer yüzünü de aynı şekilde pişiriyoruz. Aynı şekilde 15 dakika diğer yüzünü de pişirdiğimiz ve nar gibi kızaran böreğimizi servis tabağımıza alıyoruz. Yaklaşık 5 dakika ılıması için beklettiğimiz böreğimizi dilimliyoruz ve servise hazırlıyoruz. Isırgan otlu lorlu tava böreğimiz gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oldu. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.